Belki bugün vakti geldiğinde merak ediyorsunuzdur.
Ve kazanan Shelby Wilder.
Onun olduğuna emin misin?
Evet, eminim. Kızlar kızlar durun. Güvenlik, acil yardım.
Şey, güvenlik bu konuda gerçekten bir şey yapacak.
O taç benim, hemen bana ver. Girsene. Kes sesini Shelby. Ben hak ettim. Bana bak.
Marlo, bunu neden yaptın? Sahnede kendini tamamen kaybettin. Resmen kuduz köpek gibi davrandın. One.
Serena, yıllardır koçluk yapıyorsun. O tacın bana gitmesi gerektiğini biliyorsun. Birinciliği ben hak ettim.
Ben de öyle düşünüyordum ama sonra jüriyle konuştum ve kuliste gerçekten endişe verici bazı davranışlar gördüklerini söylediler.
Ne davranışı?
Marlo.
Büyüleyicisin. Bence kesinlikle dereceye gireceksin. Bir de o yürüyüşün yok mu? Tek kelimeyle mükemmeldi. Jüri buna karşı koyamaz.
Teşekkür ederim. Umarım öyleyimdir. Görmek için bana lazım.
Sana bir iyilik yapıyorum. Hiçbir jüri gözlüklü bir kıza taç takmaz. O çerçevelerden makyajı bile görünmüyor.
Ah, çok naziksin, sağ ol.
Au! Manken olacaktı sözde. Ah, o mu? O öyle aman aman biri değildi, hayır. Ben yardım ediyordum.
Marlo.
Tamam, peki, etmiyordum. Ama bu bir yarışma.
Rekabetçi olmak ne zaman suç oldu?
Bir de sahnede Shelby'le kavga etmen gerekiyor muydu? Sen itibarını yerle bir ettin. Yarışmalardan men edileceksin.
Aman tanrım! Eminim kimse görmemiştir bile.
Bunu Shelby'ye geri ver.
O ucuz takma tırnaklar olmasa bu asla olmazdı.
Marlo.
Sakin ol, bir şey yok.
Aa, güvenlik bu konuda bir şey yapacak.
Acil yardım.
Peki bebeğimin kışkırtılmadığını nereden biliyorsun?
Aynen.
Hiçbir şekilde kışkırtılmadı.
Sadece bir video. O kadar da büyütülecek bir şey değil.
İkiniz de bu durumu artık ciddiye almaya başlamalısınız. Bu video şimdiden bir milyon izlendi ve daha yirmi dört saat bile geçmedi.
Bir sürü telefon alıyorum.
Yarışmaya devam etmek istiyorsan bu olayın kontrolünü hemen ele almalısın.
Tamam, belki de Serena haklıdır bebeğim. Yani güzellik yarışması kariyerini etkileyecek bir şeye izin veremeyiz. Şu parlak kupalara bir bak. Tamam mı? Bir gün mutlaka Miss U S A olacaksın.
Peki, tamam. Planın ne?
Eki, benim teklifim şu. Halkın gözündeki o imajını baştan aşağı yeniden yaratalım. Gizlice, okulunu çok seven, derslerine sıkı sıkıya bağlı ve başkalarına yardım etmekten keyif alan mütevazı inek bir öğrenci olacaksın. O tüm şatafatı, pırıltıyı ve taçları tamamen geride bırakıp dünyaya aslında tam olarak kim olduğunu göstereceksin.
Asla.
Ben asla ezik gibi görülemem.
Hem şu halime bak. İmkansız. Neyse.
Marlo, bence onu dikkatle dinlemeliyiz.
Bir milyon izlenme fazla.
Asla. Hem okula geç kaldım. Tamamen abartıyorsunuz.
İşte orada.
Hey Chelsea, korktum.
Eşyalarımı almaya geldim. Bu benim Glossier parlatıcım.
Ama paylaşıyorduk.
Artık değil. Sahnede öfke nöbeti videonu gördük. Utanç verici. Kızlarla toplandık ve seni gruptan atmaya karar verdik.
Ne? Yapamazsınız.
İstediğimiz her şeyi yapabiliriz. Sana ya da kötü şöhretine ihtiyacımız yok. Sen şey gibi linçlendin. Seninle anılamayız. Bu arada cildin bugün aşırı solgun görünüyor.
Solgun değil. Uyumadım.
Sen bile mi? Ne bakıyorsun inek?
Bebeğim ne kadar zor bir gün geçirdim bir bilsen.
Hey, buraya oturamazsın.
Ne? Ben senin kız arkadaşınım.
Futbol takımındaki herkes o videoyu bana gönderdi. Antrenörüm bile. Futbol bursu almak istiyorsam o kötü kalpli güzellik kraliçesiyle anılamam. Bu hiç havalı değil.
Ciddi misin? Yanımda olmayacak mısın? O video olanları tamamen yanlış yansıtıyor.
Bitti, Marlo, üzgünüm.
Merak etme. O çok emin ellerde olacak.
Ah tatlım, gerçekten çok üzgünüm.
Peki, tamamdır. Haklısınız. Tamam.
Bu video resmen hayatımı mahvediyor.
Artık bir şey yapmalıyım.
Serena, yardım et. Onun güzellik yarışması kariyerini kurtarmalısın. Linç edilmek için fazla genç ve güzel.
Peki. Ama bu hiç de kolay olmayacak. Bunu bilmelisin. Beni çok iyi dinlemen gerekiyor. Daha önce de söylediğim gibi. Bazı halkla ilişkilerci arkadaşlarımla konuştum. E, hepsi bir süre ortadan kaybolmanı ve gizli göreve çıkmanı önerdi. İnek bir tip olarak, hani şu gözlüğünü kırdığın kız gibi. Bilirsin, kendini başkasının yerine koymanın nasıl bir şey olduğunu öğrenmek için. Seni takip edeceğim, fotoğraflar çekeceğim ve sonra nasıl değiştiğine dair bir hikaye üzerinde çalışacağım. Yeniden markalaştıracağız ve yeni daha nazik halini tanıtacağız. Sonra daha iyi bir insan olmak için harcadığın tüm çaba hakkında bir konuşma yapacaksın.
Kulağa zor geliyor.
Tatlım, ne yazık ki bu bizim son seçeneğimiz.
Tamam ama.
Peki, bu görevi nasıl yapacağım?
Kalacak bir yer ve özel bir okul ayarladım bile. Her şey hazır. Sadece görünüşünü yaratmalıyız. İnekliğe hazır mısın?
Hadi yap da bitsin.
Bitti.
Aman tanrım, olamaz. Kütüphaneciye benziyorum.
Neredeyiz?
Şu an geçici evindeyiz. Lütfen kibar ol ve en iyi şekilde davran. Kavga yok.
Merhaba Serena.
Merhaba Chad.
Sen Marlo olmalısın. Memnun oldum. İçeri gel. Umarım yeni okulda gözlem yapmayı seversin. Eyaletteki en iyi fen programı burada.
Vay.
Vay, eminim bayılacağım.
Git yeni kankan Janet'a bir merhaba de.
Odası hemen arkada.
Merhaba Marlo. Ben Janet. Tanıştığımıza sevindim.
Ben de.
Odamı beğendin mi?
Aşırı ilginç.
Gördüğün gibi kendi fen laboratuvarı ekipmanlarım var. Böylece evdeyim diye ders çalışmaya ara vermek zorunda kalmıyorum.
Vay.
Burada olmana sevindim. Daha önce hiç arkadaşım gelmemişti. Aslında hiç arkadaşım olmamıştı.
Ciddi misin?
Bu benim ilk pijama partim gibi olacak.
Makyaj malzemelerin, saç maşan nerede? Takıların, parfümün, yani tırnak törpüm bile mi yok? Ya tırnağım kırılırsa?
Ah saçmalama. Bizim gibi kızların bunlara ihtiyacı olmaz. Ama ödünç alman gerekirse kendi nemlendiricim var.
Kalmasına izin verdiğin için teşekkürler. Mevcut durumundan uzaklaşması gerekiyordu.
Sorun değil. Dürüst olmak gerekirse Janet'ın bir arkadaşı olduğu için rahatladım. Okulda o kadar çok zorbalığa uğruyor ki odasında hep yalnız. İyi mi diye endişeleniyorum. Ah ah ah.
Pardon, iş. Gerçekten gitmem gerek.
Elbette. Oh. Marlo neden durumundan uzaklaşmak zorunda?
O da mı zorbalık görüyor?
Onun gibi gitmeliyim. Bir şeye ihtiyacın olursa mesaj at. Bey.
Bookside Akademisi'ne hoş geldin. Benimkinin yanında boş bir dolap var.
O ezik kazağına resmen bayıldım. O kadar vintage ki. Nereden aldın bunu? Bir evsizden mi?
Aa, Janet ilk inek arkadaşını mı bulmuş? Ne kadar da sevimli.
Ben Marlo. Siz kimsiniz?
Ben Amber, bu da Lindsay. Janet'ın bizden daha önce bahsetmemesine şaşırdım.
Evet, okulu biz yönetiyoruz. Uyum sağlamak istiyorsan bizi etkilemelisin. Öncelikle. Hiç arkadaşı olmayan o mega inekle takılmanı tavsiye etmem.
<laughs> Evet, mesafemi koruyorum. Janet, yakışıklıların kriptoniti gibidir.
Tavsiyenizi istemedim.
Peki, burada ne yapıyoruz? Janet.
Ödevi bizim için yaptın mı?
N. Hayır, kesinlikle hayır.
Janet, erkek arkadaşımı üzme. Yapmazsan kötü olur.
Bu kopyalı.
Ne? Her neyse. Bende daha iyisi var.
Hadi artık gidelim.
Yeni Marlo tüm şatafatı ve pırıltıyı bir kenara bıraktı ve kendini özel bir okuldaki derslerine adadı.
Bu çok havalı. Genelde yalnız yerim.
O kızlar sana kötü davrandı. Onlara hadlerini bildirmelisin.
Evet, kesin. Komiksin, Marlo.
Zorbaların sana böyle yapmasına izin verme. Hiç mi kendini savunmazsın?
Ben mi?
Asla, asla. Onlar gerçekten çok korkutucular. Maalesef haklılar.
Ben aslında biraz ineğim.
Sana bir şey gösterebilir miyim?
Okulun en sevdiğim yeri.
Burada Bay Finlay ile bağımsız araştırmamı yapıyorum. Hücresel biyolojiyi daha iyi öğrenmek için.
Bu inanılmaz Janet. Gerçekten de ne kadar çok iş yaptığını görüyorum. Ve bütün bunlar sadece eğlence için mi?
Eğlence için değil. Çok önemli. Birkaç yıl önce annemi nadir bir kanser türü yüzünden kaybettim. Onun için neredeyse hiç tedavi yoktu. Hastalık çok ilerlemişti.
Fen bilimleri ve okul derslerinde her zaman gerçekten çok başarılıydım. Bu yüzden tüm hayatımı ve boş zamanımı kanser araştırmalarına adanmış bir kariyere adamaya karar verdim.
Annem gibi hastalara yardım etmek için.
Annene olanlar için gerçekten çok üzüldüm. Tüm bunları onun için yaptığına inanamıyorum. Bu kadar büyük bir özveriyle. Fedakarca.
Bir amaç yoksa ineklik boşuna.
Değil mi? Hayalim mezun olduğumda bu prestijli araştırma programına girmek. Sadece ne yazık ki çok pahalı.
Eminim o gıcık kızlar gerçekten ne yaptığını ve neden sürekli ders çalıştığını bilselerdi anlarlardı.
Hiç sanmıyorum. Farklıyım diye hayatımı zindan ediyorlar. Benden nefret ediyorlar.
Bence senin burada yaptığın o popüler kızların yaptığı her şeyden çok daha havalı. Hayallerinin peşinden gidiyorsun ve kendin gibi davranıyorsun. Bu cesurca.
Bu inekçe muhabbetlerimi dinlediğin için sağ ol. Beni anlayan inek bir arkadaşımın olması çok güzel.
Lafım olur.
Marlo, fen laboratuvarında imkanı kısıtlı öğrencilere ders vermek için gönüllü bile oluyor. Onu yutacaklar.
Janet, o olmaz. Az önce gerçekten çok ukalaydı. Ondan hiç hoşlanmadım.
Harry en yakışıklılardan biri.
O kadar da yakışıklı değil.
Erkek arkadaşıma bakma.
Ben, ben özür dilerim.
Biliyor musun? Onun gibi bir erkeğin dönüp sana bakacağını düşünmen çok tatlı.
Evet, aynen öyle. Haddini bilmelisin. Çok çirkinsin, tam bir eziksin ve resmen bir trajedisin.
Onu rahat bırak.
İnek yavrusunun sesi çıkıyormuş. Titriyorum.
Matematik dersine girmem lazım. on dakikaya tuvalette buluşuruz.
Tamam.
Janet, onlara karşı koymalısın. Sana böyle davranmalarına izin veremezsin.
Sanırım çok korkutucular. Hep donup kalıyorum. Zaten muhtemelen benim hakkımda haklılar.
Hayır, değiller. Onlara bir ders vermek lazım. O tür kızlar her zaman bir şeyler saklar. Sonra görüşürüz.
Yeni ineğin bize laf yetiştirmesi aşırı sinir bozucu.
Aynen, değil mi? Okulun tek eksiği buydu. Bir tane daha ezik inek.
Onu kolayca korkutup kaçırırız. Tahmin et ne yaptım? Fen sınavının tüm cevaplarını ele geçirdim.
Aman tanrım, harikasın.
Bize bir peki daha.
Artık ders çalışmayız. Sıkıcı işleri Janet'e bırakalım.
Bana bir dakika ver.
Fotokopileri bitirmem lazım.
Uslu durun.
Amber. Ah, Dikkat et. Lamellerime dökecektin. Sonuçlarım mahvolurdu.
Kes sesini, Janet. Bu lise kimyası. Sanki gerçekten kansere çare buluyorsun.
Sen neden o kutu boyasıyla yapılmış demode röflelerini de alıp yerine dönmüyorsun? Ah, ve yerinde olsam gazlı içecekleri bırakırdım. O kadar şeker cildine iyi gelmez. Tam bir iltihap sebebi sivilceme. Ay, şimdiden çıkmış.
Senin gibi bir inek neyin moda olduğunu nereden bilecek ki? Söyler misin?
Mesela o kolyenin kesinlikle sahte olduğunu biliyorum.
Bu harikaydı. Bunu nereden bildin?
Dedim ya, hadi savun kendini.
Sınav kağıtlarınız bende. Kimler heyecanlı?
Affedersiniz hocam. Başlamadan önce Amber ve Lindsay'in çantasını kontrol edin.
Ne yapıyorsun sen?
Amber? Lindsay, sınav cevaplarını önceden nasıl ele geçirdiniz?
Şanslı bir tahmindi.
Bu sayıda kopya çekmek uzaklaştırma sebebidir. Janet gibi saatlerce ders çalışan öğrenciler varken bunun ne kadar adaletsiz olduğunu anlıyor musunuz?
İkiniz de derhal müdürün odasına gidin, hiç vakit kaybetmeden.
Ve karnenize kimya dersinden kocaman bir sıfır yazıldı.
Sana, Marlo, bunu yaptığına inanamıyorum. Tam bir ay uzaklaştırma aldılar.
Bunu hak ettiler. Sen arkadaşımsın. Elbette seni savunacaktım. Gittiğimde kendini savunabilmeni istiyorum sadece.
Sen de benim arkadaşımsın Marlo. Daha önce senin gibi arkadaşım olmamıştı.
Dinle, bana çok şey öğrettin. Umarım yarın gittiğimde ne kadar harika biri olduğunu hatırlarsın. Senin sayende daha iyi bir insan olmak istiyorum. Senin öğrettiklerinle iyilik yapmak istiyorum.
Sen zaten iyi bir insansın Marlo. Benim sana göstermeme gerek yok.
Siz ikiniz. Kız arkadaşımı okuldan attırdınız. Bunu ödeyeceksiniz, inekler.
Aslında Harry, senin kız arkadaşın ve arkadaşı zorba ve kopyacı. Sınavda kopya çektikleri için uzaklaştırma aldılar.
E bu bizim suçumuz değil. Ve artık senin ya da bir başkasının beni aşağılamasına izin vermeyeceğim.
Her neyse Janet, boş ver.
Vay canına, bu inanılmazdı.
Haklısın. Zaten o kadar yakışıklı değil.
Bir taslak hazırladım. Gerçekten harika iş çıkarmışsın. Bu makale senin itibarını kurtaracak. Rahibe Teresa gibi görünüyorsun. Ah ve herkes inek kılığını tamamen yuttu.
Serena, bence yapmamalısın.
Ve bak, elimde senin bu zavallı Janet'e yardım ederken çekilmiş fotoğrafların var. Ah, harika olacak. Artık rol yapmayı bırakıp evine gidebilirsin. Onun arkadaşı gibi davranmana gerek yok.
Bu rol değil, Serena. Ben Janet'i önemsiyorum. Bana şimdiden o kadar çok şey öğretti ki. Ve aslında çok havalı, inek de olsa.
That's sweet. Ama fark etmez. Bu makale senin güzellik kariyerini kurtaracak. Bunu çok iyi hatırlıyorsun değil mi?
Çin yemeği isteyen?
Sağ ol, biz gidiyoruz.
Janet'e hoşça kal diyebilir miyim?
Şimdi gidelim, sonra yazışırsın. Bebe.
Janet, mesajımı aldın mı? Resmi olarak naklini aldırdım.
Sorun ne?
Bunun bir numara olduğunu biliyorum Marlo. Seni güzellik yarışması koçunla konuşurken duydum. O yüzden biraz araştırma yaptım. Sen o linç edilen güzellik kraliçesisin değil mi? Şimdi beni ne için kullanıyorsun? İmajını düzeltmek için mi? Sen de Amber ve Lindsay gibisin.
Hayır, sen bir zorbasın Janet. Sandığın gibi değil. Açıklamama izin ver.
Bana kendini savunmayı sen öğrettin, ben de onu yapıyorum. Benimle konuşma Marlo.
Aa, selam Marlo.
Janet burada mı? Onunla konuşmam lazım.
Üzgünüm. Şu an seninle konuşmak istemiyor.
Sanırım beni engellemiş olmalı. Bunu ona verebilir misin? Ne? Her şeyi açıklıyor zaten. Ve ona lütfen şunu söyle. O da benim en iyi arkadaşım. Bu hafta sonu bir yarışmam var. Gerçekten gelmesini istiyorum. Söyleyeceklerimi duysun istiyorum.
Ne yapabileceğime bir bakayım.
Sıradaki yarışmacımızı sahneye alalım.
Let's bring out our next contestant, Marlo James.
Marlo James.
Last time we saw you, you were suspended from the competition for fighting.
Seni son gördüğümüzde kavga ettiğin için yarışmadan uzaklaştırılmıştın.
This time, you swear you've changed.
Bu sefer değiştiğine yemin ediyorsun.
For the question and answer portion of this pageant, can you tell us what you've learned?
Yarışmanın bu soru cevap bölümünde bize ne öğrendiğini anlatır mısın?
Thank you.
Teşekkürler. Evet.
Yes. First, I want to apologize to Shelby for my behavior a few weeks ago.
Öncelikle birkaç hafta önceki davranışım için Shelby'den özür dilemek istiyorum. Yaptığım yanlıştı ve kötü niyetliydi ve o Tayo onun hakkıydı.
Wrong and catty, and she deserved that crown. If I'm being honest, I used to be a bully.
Dürüst olmak gerekirse eskiden bir zorbaydım. Okulda kocaman bir egosu olan popüler bir kızdım.
I was a popular girl at school with a huge ego who thrived off of taking other girls down to make myself feel better.
Kendimi daha iyi hissetmek için başka kızları aşağılamaktan beslenirdim. Sonra Janet'le tanıştım.
But then I met Janet.
Janet bana nazik olmanın ne demek olduğunu öğretti.
Janet taught me what it means to be kind. I learned what it's like to walk in her shoes, someone who's selfless, brilliant, and authentically herself.
Onun yerinde olmanın nasıl bir şey olduğunu öğrendim. Fedakar, zeki ve tamamen kendisi olan biri. Janet bana seni güzel yapan şeyin dış görünüşün olmadığını öğretti.
Janet taught me that it's not what you look like that makes you beautiful, it's how you treat others.
Önemli olan dış güzellik.
Ve kazanan
And the winner is Marlo James!
Marlo James. Ne geri dönüş ama.
What a comeback!
Geldiğine çok sevindim.
Güzel. Numaraydı. Makale elimde. Tamamen hazırlanmış ve yayına hazır. Bu makale bugünkü muhteşem performansınla bir araya geldiğinde seni kesinlikle yeniden zirveye taşıyacak.
Aslında iptal et.
Hayır, bu kariyerini kurtaracak. Zaten yayınlanmak üzere ayarlandı.
Ama bu gerçek değil ki. Bu tamamen uydurma bir şey.
Sana yardım ediyordum. Aptallık etme.
Artık yardıma ihtiyacım yok. Kovuldum. Serena. Güzellik yarışmalarına katılmak istemiyorum.
Anneni ararım.
Annemin zaten haberi var. Bunlar son güzellik yarışmalarından kazandıklarım. Senin olsun. Üniversite araştırma programı için kullanabilirsin.
Ne? Olmaz. Hayır, bunu kabul edemem.
Güzellik kraliçesi olmanın yolunu bana sen gösterdin. Ve sen benim en iyi arkadaşımsın. Kapa çeneni ve şu parayı al.